Herkese merhaba. Umuyorum ki stressiz ve bol gülümsemeli bir şekilde beni karşılıyorsunuzdur. Ama öyle değilse bile en azından gülmenin bile tıpkı okumak ve yazmak gibi öğrenilebildiğini ama bunun için bir parça çaba sarf edilmesi gerektiğini unutmadan bu videoyu ve hatta bundan sonra gelecek olan videoları izlemenizi öneriyorum. Bu ilk videoda neden bu kanal var biraz ondan bahsetmek istiyorum. Uzun süredir yurt dışında psikoterapist ve danışman olarak çalışıyorum ve aynı zamanda Amerika'da psikolojik danışmanlık eğitimi veren bir yüksek lisans programında tam zamanlı olarak akademisyenim. Benim ofisime danışan olarak gelen insanlar ile yüksek ateş ve halsizlik için iç hastalıkları uzmanına giden insanlar arasındaki farkla başlamak istiyorum. İç hastalıkları doktoruna giden insanlar genel olarak ateş ve halsizlik hissettiklerinin hemen ardından doktora giderler. Ancak benim ofisime depresyon, anksiyete ya da stres nedeniyle gelen danışanların öncelikle büyük bir hendekten atlamaları gerekir ve bazen bunu başarmak biraz uzun sürer. O hendeğin adı da toplumda akıl sağlığı ve hastalıklarına yönelik olan damgalayıcı ve yargılayıcı tutumlar. Aslında bu ve pek çok nedenlerle insanlar bu tür akıl ve ruh sağlığı hizmetlerine ulaşamaz ya da ulaşmak için ne yazık ki çaba bile sarf etmez. Akıl sağlığı ve psikoterapi konusu Türkiye'de son yıllarda çekilen dizilerle birlikte daha popüler hale geldiğini hepimiz biliyoruz. Hatta hemen hemen herkesin psikoterapi odasında doğru ya da yanlış neler olup bittiği konusunda az ya da çok bir bilgisi var. Ancak yine de Türkiye'nin akıl sağlığının korunması ve bu konuda önleyici tedbirler alınması konusunda alacak çok uzun ve zorlu bir yolu var. Çok uzun ve zor bir yol diyorum. Çünkü bizim kültürümüzde ve dahi yasalarımızda olan eksiklikler az önce bahsettiğim akıl sağlığı konusundaki damgalayıcı ve yargılayıcı tutumu körüklüyor. Örneğin Türkiye'de yıllardır taslak halinde bekleyen bir ruh sağlığı yasa tasarısı olduğu gerçeği var. Akıl sağlığı meclis için o kadar önemsiz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi dünyada bu konuda yasa çıkaramayan ender meclislerden biri maalesef. Bir diğer önemli konu ise Türkiye'de intihar edince ailelerin başlarına gelenler. Örneğin borçlu birinin intihar etmesi durumunda borcunun sigorta değil mirasçıları tarafından ödenmesi gerektiğini söyleyen Yargıtay kararları var. Yani bir kişi kalp krizi sonucu ölürse bu hastalık olarak kabul edilirken ve sigorta parayı öderken depresyon nedeniyle intihar etmiş birinin poliçesi yok sayılıyor. Kalp krizini ve majör depresyonu aynı masaya yatırıp psikolojik, biyolojik ve toplumsal düzlemde anlamaya çalışmadığımız sürece de akıl sağlığı ile ilgili damgalayıcı yaklaşımların önüne geçilmesi ne yazık ki mümkün görünmüyor.
Türkiye'de durum böyleyken Batı ülkelerinde, örneğin Amerika'da da durum Türkiye'deki kadar kötü olmasa da maalesef çok iyi değil. Mesela istatistiklere bakalım. iki bin on dokuz yılında, yani pandemiden bir sene önce yapılan bir araştırma üç yüz kırk milyonluk A B D'de yüzde yirmilik bir kısmın çok ciddi bir akıl sağlığı problemi olduğunu ama bu insanlardan sadece yüzde kırk beşinin bu konuda bir yardım aldığını kanıtladı. Yani çok basit bir matematikle Amerika'da yaklaşık kırk milyon insanın çok ciddi bir akıl sağlığı sorunu var, ancak bu insanlar bu konuyla ilgili herhangi bir yardım almıyor. Diğer bir araştırma ise Amerikan toplumunun akıl sağlığı ile ilgili damgalayıcı tutumu ile alakalı. Örneğin Amerikalıların yüzde altmış sekizi evlilik yolu ile ailelerine akıl sağlığı sorunları olan birinin dahil olmasını istemiyor. Yine benzer bir araştırmada da Amerikalıların yüzde elli sekizi akıl sağlığı sorunları yaşayan biriyle aynı iş yerinde çalışmak istemiyor. Damgalayıcı tutumların bir diğer önemli nedeni ise toksik maskülenlik. Ve toksik maskülenlik aslında toplumdan topluma çok da fazla değişmeyen erkeklerin akıl sağlığı problemleri konusunda açık olmalarını ve dolayısıyla yardım almalarını engelleyen bir durum. Toksik maskülenlik kısaca erkeklerin başkalarını domine etme ve agresif bir şekilde başkaları ile yarış halinde olma durumu. Yani onlar için zayıf görünmek büyük bir zaaf. Örneğin kadınlara erkeklere göre iki kat daha fazla depresyon tanısı koyuluyor. Ancak bu durum kadınların erkeklere oranla depresyona daha yatkın olmalarıyla alakalı bir durum değil. Toksik maskülenlikten dolayı erkeklerin bir akıl sağlığı danışanını görmeyi bir zaaf olarak görmesi. Elbette böyle bir durumda tanı alan erkek sayısı çok az. Kısacası akıl sağlığı konusundaki toplumsal damgalama aslında en çok erkeklerin yardım almasını engelliyor. Günümüzde pek çok insan akıl sağlığı sorunlarını ilaç tedavisiyle halletmeye çalışıyor. Unutmayın ki bu konuda en etkin yöntem psikoterapi ve ilaç tedavisinin koordineli ve simultane bir şekilde devam etmesidir. Çünkü ilaç semptomları, psikoterapi ve danışmanlık ise semptomların altında yatan sorunları iyileştirir. Bir sonraki videoya kadar iyi kalın.